Hey! Merhaba!
Merhaba.
Hepiniz tiyatromuza hoş geldiniz.
Benim adım Haylaz.
Benim adım da Bilgili.
Biz buraya sizinle sohbet etmeye geldik.
Evet evet. Nasılsınız?
Oo, çok güzel, enerji full. <laughs>
Hey! Okullar açılıyor. Ne güzel değil mi?
Ne? Okullar mı açılıyor? Hayır!
Aa, hayır mı? E, sen okulların açılmasını istemiyor musun?
E, istiyorum da istemiyorum sanki biraz galiba. Hmm.
Aa, o ne demek şimdi? Sanki biraz galiba.
Yani şey işte, hem istiyorum hem istemiyorum. Of, kafam biraz karışık.
Ee, neden karışık? Ne oldu? Hadi anlatsana bize.
Şimdi dersler başlıyor ya.
Hı hı.
Başlaması olmaz mı?
Olur mu? Zaten bu hastalıktan dolayı bir buçuk senedir okula gidemedi.
Tamam işte, ne güzel evde oturuyorduk. Of, ne gerek var şimdi?
Aa, ne demek ne gerek var şimdi? Okula gitmemiz gerek. Ders yapmamız lazım. Öğrenmek en güzel şeydir.
Evde oturarak da öğrenebiliriz.
Hmm.
Hmm.
Hmm. Ne öğrenebiliriz mesela?
Bilgisayar oyunlarını.
Bilgisayar oyunları mı?
Sonra PlayStation.
PlayStation mı?
Tabii ya, geçtim mi T V'nin karşısına? Oh, gel keyfim gel. <laughs>
Aa, ay of! Of! Saçmalama! Saçmalama!
Saçmalamıyorum. Dıkşın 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 ateş ediyorum.
Ay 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 of of ay
For you cat, abu cat, tu ta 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 ta. Vurdum seni, vurdum seni.
ay of of Tamam dur dur.
<laughs>
Kapat şu bilgisayarı.
Ama ya, ama
E, PlayStation'ı da kapat.
ama kapatmak istemiyorum.
Hmm, kapat dedim sana. Kızacağım şimdi bak.
Tamam.
Ceza geliyor.
Tamam, tamam, sustum ve kapattım.
Heh. Şimdi söyle bakalım. İki kere iki kaç eder?
İki kere iki, e, şey, hmm, iki kere iki, iki eder.
Hı.
<laughs>
Ha, Dört eder. Gördün mü bak? Okula gitmezsek bunların hiçbirini öğrenemeyiz. Hmm, peki.
Hmm. Hmm.
Bana alfabeyi say bakalım.
Alfabeyi mi? A, e, sayayım.
Hı hı.
A, B, C, Ç, D, E,
E.
E, E, A.
E. E. Hadi.
Hey, hey, hey! Ekran başındaki arkadaşlar, bana yardım eder misiniz? Alfabeyi hep beraber sayalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Bilgili G ve Z. <laughs>
Aa, neler söylüyorsun bana? Hı.
Haklısın galiba. Okula gitmemiz lazım. Ah.
Hem sen arkadaşlarını ve öğretmenlerini özlemedin mi?
Özledim.
Yine ders yapacağız, oyun oynayacağız. Ay, ne güzel değil mi?
Evet, çok güzel ama ya bu hastalık geçmezse?
Aa, korkmana gerek yok. Tabii bu sene okula gittiğimizde biraz daha dikkatli olmamız gerekecek.
Nasıl yani? Düşmemek için mi?
Yok.
Derslerden zayıf almamak için mi?
Yok, o da değil.
E ne diye dikkatli olacağız o zaman? Anlamadım.
E, sağlığımızı korumak için biraz daha dikkatli olmamız gerekli.
Na- nasıl yani?
Onu diyorum.
Koşmayacak mıyız?
Koşacağız.
Zıplamayacak mıyız?
Zıplayacağız.
Terli terli su içmeyecek miyiz?
İçeceğiz.
Ha? İçecek miyiz? <laughs>
Ah. Of.
İçeceğiz dedi.
Of.
Oh!
Ay, benim de kafamı karıştırdın. Onu demiyorum.
Peki ne diyorsun?
Diyorum ki bu sene okulda bazı kurallara daha çok uymamız gerekli.
Kurallar mı? Ha? Yine mi kurallar? İmdat!
Ay, dur dur dur. Niye bağırıyorsun?
Bağırmıyorum. Sadece korkuyorum.
Korkuyor musun? Neden?
Şimdi biz bu kurallara uymazsak ne olur?
Ee, kurallar uyulması içindir. Öğretmenlerimiz bizim daha iyi birer öğrenci olmamız için uğraşıyorlar.
Tamam da nedir bu kurallar? Niçin var?
Bak şimdi, kurallar biz hasta olmayalım diye var. Anladın mı?
Evet, anladım.
Tamam. Zaten sadece üç kural var zaten.
Nedir bu kurallar? Sayar mısın?
Hasta olmamamız için bir.
Maske takılacak.
Bir, maske takılacak.
İki, mesafe korunacak.
İki, mesafe korunacak.
Üç, hijyen sağlanacak.
Üç, hijyen sağlanacak. Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, maskemizi taktık. Ha, biliyor musun benim Spider maskem var. Fıs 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 fıs.
Ay, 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 ay.
Spiderman'im ben.
Ne yapıyorsun?
Örümcek adamım.
Ne yapıyorsun?
Ya, fıs fıs. Ağ atıyorum, görmüyor musun? Fıs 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 fıs. <laughs>
Ah, ah. Tamam, tamam. Hemen sulandırma. Şimdi maskeyi taktın. Sonra...
Sonra okula gideceğim. Maskeyi çıkaracağım. Arkadaşlarıma böyle diye dil çıkaracağım.
Aa, aa, hayır, hayır.
<laughs>
Maske hiç çıkmayacak.
Maske hiç çıkmayacak mı? Tamam, anladım.
Hı, peki, sonra...
Mesafe. Şşt, bu mesafe nedir onu anlamadım. Yani okul bahçesini bir uçtan bir uca mı koşacağız?
<laughs> Hayır, hayır. Arkadaşlarınla mesafeli olacaksın. Yani çok yaklaşmayacaksın.
Arkadaşlarıma sarılmayacak mıyım? Öpmeyecek miyim?
Mm-mm. Sarılmayacaksın, öpmeyeceksin.
E neden okula gidiyoruz o zaman?
Aa, okula gitmemek için bahane uydurma. Sağlıklı olmak için sarılma, öpüşme yok. Anladın mı?
Hı, anladım.
Peki, sonra?
Sonra hijyen.
Aa, aferin.
Şşt, şşt, şşt. Sana bir şey soracağım.
Ne?
Hijyen ne ki?
Aa, hijyenin ne olduğunu bilmiyor musun?
Tam olarak bilmiyorum.
Hijyen demek, temiz olmak demek.
Ne? Yani okulu mu sileceğiz?
<laughs> Hayır. Ama hem ellerimizi hem de oturduğumuz sıraları temiz tutacağız.
Anladım. Sağlıklı kalabilmek için temiz olmalıyız.
Evet, demek ki neymiş?
Maske, mesafe, hijyen.
Tamam işte, kuralları da öğrendiğimize göre artık okula gitmeye hazırız.
Evet, artık çalsın ders zilleri.
Okulumu çok özledim.
Arkadaşlarımı çok özledim.
Öğretmenlerimi özledim.
Yaşasın, haydi okula!
Haydi sabah oldu, okulumuz başlıyor. Oyun ve derslerle günlerimiz coşuyor. Canım öğretmenim hep bizleri düşünür. Kurallar önemli sağlık ve huzur için. Haydi sabah oldu, okulumuz başlıyor. Oyun ve derslerle Günlerimiz coşuyor. Canım öğretmenim hep bizleri düşünür. Kurallar önemli sağlık ve huzur için.